bin dokuz yüz on beş yılının soğuk bir gecesi, Çanakkale cephesinde çatışmalar dinmek bilmiyordu. yirmi beş yaşındaki Ayşe, köyünden cepheye gönüllü olarak gelmişti. Genç yaşında dul kalmış, iki küçük çocuğunu geride bırakarak vatana hizmet için yola çıkmıştı. Cephedeki yaralı askerlere yardım ediyor, onların yaralarını sarıyordu. Kendi çocuklarının hasretiyle yanan kalbi, vatan evlatlarının acısıyla birleşmişti. Bir gece, düşmanın büyük bir saldırıya geçeceği haberi geldi. Ayşe, hiç tereddüt etmeden, yaralıların yanında kalmaya karar verdi. Top sesleri yankılanırken, o genç bedeninden beklenmeyen bir cesaretle yaralı askerleri korudu. Sabaha karşı saldırı püskürtüldüğünde, Ayşe'nin fedakarlığı cephede yankı bulmuştu. Ayşe, kendi çocuklarına kavuşmanın hayaliyle cephedeki görevine devam etti ama onun adı kahramanlar listesine yazılmıştı.